Konuşurken biraz da böyle bütün kameralara doğru konuşursak sevinirim.
Hepsine konuşacağım.
Evet, yani çok muhabire
Hepsine konuşacağım.
Detayımızı alalım, evet.
kalmayalım abi.
Hazır mıyız?
Konuşacağım.
Okan Bey buyurun.
Evet, iyi
Tamam.
Okan Bey, iyi bayramlar efendim.
bayramlar dileyelim. Öncelikle Kıbrıs'tayız.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir konser öncesi neler söylemek istersiniz?
Sağ olun. Evet. Neler söylemek isterim? Öncelikle hepinize iyi bayramlar diliyorum. Size, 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 size ve de size. Ailenizle, sevdiklerinizle nice bayramlar göresiniz İnşallah. Onun haricinde ne söylememi istersiniz?
Peki sizin için nasıl geçiyor bayram?
Güzel, keyifli. Buradayız. Eğleniyoruz, eğleneceğiz.
Nasıl bir sahne olacak?
Güzel. İnanılmaz bir sahnesi var.
Hı hı.
İnanılmaz. Burada olmaktan da çok mutluyum. Her şey harika.
Özellikle şimdi yaz ayının gelmesiyle kulüp konserleri daha çok arttı.
Evet.
Nasıl yaz iki yoğunluk?
Güzel. Tatil gibi. Herkes öyle diyor. <laughs> Güzel ama diyor çalışıyorsunuz hem de diyor tatil gibi.
Değerlendirebiliyor musunuz peki?
Ama gibi değil yani. Tatil değil.
Peki tatil planı var mı? Ayrıyetten bir tatil planı ayırıyor musunuz?
Oldukça kaçarız. Tatil gibi zaten. <laughs> Kaçarız bir ara. Gibisi çok komik.
Peki bunun dışında yeni projeler neler var? Yeni şarkılar mı?
Var.
Çalışmalar?
Serdar abimin, Serdar Ortaç abimin Gitme parçasına çalışıyoruz birlikte. Ozan Çolakoğlu'na çok selamlar, sevgiler. Yakın zamanda Cehennem diye bir parçamız gelecek. Baneva arkadaşımızla güzel bir yaz parçamız var.
Hı hı.
Geliyor.
Serdar Ortaç'tan yine rap olacak. Nasıl bir tarz olacak?
Yo, ne olur gitme ufak tefek şeylere.
Biraz da hani bunu rap'e mi uyarlayacağız diye ama.
Yo, rap'e de aynısını okuyacağız. Dümdüz.
<laughs> Yani cover'la.
<laughs> Farklı bir aranjeyle. Evet.
Peki şunu da sorayım. Son zamanlarda sürekli hakkınızda bir aşk haberi çıkıyor.
Evet, aşığım çünkü.
Farklı isimler de çıktı ama bugün Danla Bilic çıktı, o yalanlandı.
Yok yok, sen yanlış biliyorsun. Yok.
O ama son okeyiz.
Bir tane var.
O da şu anda zaten dışarıda bekliyor.
Aynen öyle.
Nasıl gidiyor peki onu da söyleyelim.
Kurban olduğum bekliyor beni. Harika gidiyor ya. Çok güzel.
Peki sonunda bir evlilik olur mu? Daha erken mi diyelim.
Hayırlısı, nasip kısmet. Bu işler harbi nasip kısmetmiş.
Ne yapayım?
Oluyor, bir anda oluyor, bir anda da neden olmasın ya.
Peki o zaman hayırlı olsun diyelim tekrardan. Sizlere de iyi sahneler dileyelim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler, iyi sahneler.
Çok teşekkür ederim.
Fotoğraf alabilir miyiz?
Telefonu kim verdi bana ya?
Ne?
Bana o telefonu kim verdi?
Telefonu kim verdi söylüyorum hemen.
Bizim